Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ekşi mayanın tarifine geçmeden önce kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Ekşi mayayı hazırlamak için karıştırma kabına 1 çay bardağı kefir alıyorum. Kefirin üzerine tepeleme 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Kefir ve unu homojen bir kıvam alıncaya dek karıştırıyorum. Yani bir hamur yoğuruyorum. Hamuru hazırlayıp kapağını kapatıyorum. 24 saat süreyle oda sıcaklığında bekletiyorum. Oda sıcaklığında bekleyen hamur yaklaşık 12 saat sonrasında ekşir ve hafif hafif kabarmaya başlar. 24 saat sonra ekşi mayam hazır. 24 saatin sonunda ekşi mayam hazır. Mayayı kullanmadan önce yarım çay bardağı su ve 2 yemek kaşığı un ile besleyip kullanıyorum. Bir miktar ayırıp tekrar besleyip buzdolabına kaldırıyorum. Mayayı kullandıktan sonra bir miktar ayırıyorum. Bu mayayı besleyip buzdolabına kaldırıyorum. Dilediğiniz zaman çıkartıp kullanabilirsiniz. Uzun süre bozulmadan buzdolabında saklanabilir. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.